Her şeyi yaratacağım, her şeyi yaratacağım. Ya yarattın yaratacağını. Yaratıyorsun. Her gün güneşini, ayını yaratıyorsun, her gün soğuğunu, sıcağını yaratıyorsun, her gün rızkını yaratıyorsun. Her gün, ne bileyim, içtiğin suyu yaratıyorsun, her gün nefesini yaratıyorsun. Araban yoksa otobüsün, dolmuşunu yaratıp yine gidiyorsun gideceğin yere, geleceğin yere mesela. Yapıyorsun yapacağını ya. Yani yaratamıyorum, edemiyorum diye bir şey yok. Ona kalırsa nasıl oluyor? Sen rızkını, lokmanı yaratıyorsun her gün. Hem kendininkini hem çoluğunu çocuğunu. Âleminkini yaratıyorsun ya. Ama zannediyorsun ki yapamıyorum. Şimdi böyle kısasları duyuyorsunuzdur. Eee, eski Piri Reis mi neymiş, birilerinin mesela gemisi varmış, gemim battı denmiş. Kendini bir yoklamış, üzülmemiş. Eee, ondan sonra yok yok yanlış oldu, batmamış, batmamış deniyor. Kendini bir yokluyor, yine hiçbir şey olmamış. Sonra soruluyor, sen ne hissettin o anda? Ne bileyim diyor, hiçbir şey hissetmedim diyor. Onun gibi eğer böyle yaratım yaratımlı olsaydı onun peşine de düşüp de yarattım, yaratamadım, ben olduğum için yarattım deyip böyle bir şeylere girilseydi, e, o zaman ne varlığa ne yokluğa sevinmeme halleri olmazdı. Üzülme ya da sevinmeme halleri olmazdı. Bir kere tutunmaktan, bağımlı olmaktan vazgeçmekten bahsediyoruz, değil mi? Ha, bu demek değil ki olmasın. Hiçbir şey istemeyin, hiçbir şeyiniz olmasın. Adam diyelim ki işte o bahsettiğimiz örnek. Adam yaratmış gemileri olmuş. E, gemiler yanmış. Adam kendi mi gitti yaktı o e, gemileri mesela? Yok oldu gitti diyelim. Kendi mi gidip yaktı? Ama gideceği vardı gitti. E, yarattığı gibi yok da etti işte. Ama adam ne varlığına ne yokluğuna üzülmedi, bıraktı. Zaten yaratırken bir gün yok olacağını bilmiyor musun? Biliyorsun. E, yok olduğu zaman niye üzülüyoruz? İşte ruhumuz bu, halimiz bu, oluşumuz bu. Bunları da yaşıyoruz aynı zamanda. Yaşamayacaksınız demiyorum, üzülmeyeceksiniz demiyorum ama bunlar oluyor. Bunlar olurken de yok yaratamadım, yok edemedim. Ya öyle bir şey yok. Sen yaratmadın da bugün yattığın yatağı kim oldurdu? Ya, yıkadığın çarşafı kim yıkıyor? Ne bileyim, arabanız iyi kötü olmuştur ya da bir şekilde vardır. Yani kim yaptı? Sen yaptın. Gerektiği zamanda var ettin, gerektiği zamanda sattın, gerektiği zamanda ne bileyim bir şeyler oldu işte. Kim yapıyor? Sen yapıyorsun. Yaratımları her an yapıyoruz. Bu yaratım illa benim, benim yani ne bileyim tek elinde olmak zorunda değil. Sen sokağa çıktığında bir yere giderken hiç düşünüyor musun? Ben nasıl gideceğim? Ben hayır gidiyorsun işte. Ya birisi götürüyor, denk geliyor, ya otobüse biniyor ya dolmuşa biniyor, ya özel araba, hiç fark etmez. Sen yaratım zaten yapa yapa gidiyorsun hayatında.
Yaratımı yapmadığın hiçbir an yok. Ama burada bir tek şey var, illa benim olsun. Buradaki halinle yeniden benim olsun. Zaten senin. Böyle bir ayırdım yok, böyle bir şahsiyetlik yok. Çünkü tüm alem senin. Sen hiç dert etmesen bile sokağa çıksan, bir yere gideceğim desen, paran olmasa bile yeri gelip gidebiliyorsun değil mi? Öyle bir hal oluyor ki. Oluyor ya. Ne bileyim, bir şeyler oluyor. Bu ben yarattım, ben ya yaratmamış da olabilirsin, gidememiş de olabilirsin. Geri de döner gelirsin. Bir şey olmaz. Yani bunlar hakikatin bu tezahür denen alemdeki bazı şeyler illa senin istediğin gibi olacak anlamında değil bu hakikat konusu. Hakikat konusu senin olan olduğun halindeki oluşun. Bu. Yani bilen halin ne istediyse onun oluşu. Senin buradaki nefsin dediğimiz halindeki bazı taleplerin olduruluyor oluşu değil. Ona da burada genelde nasıl söylenir? Olmadıysa da hayırlısıymış demek ki denir, değil mi? E çünkü bilen halin istememiş. Ama sen diyorsun ki olmalıydı. Niye olmadı? Demek ki olmadıysa ben ben olamadım demek ki. Demek ki benim yaratım gücüm yok. Hayır, var. Olduğu için zaten bu alemi sen döndürüyorsun şu anda. Kendi yüceliğimizi bilmekten başka çıkar yolumuz yok. Her ne halde olduğunuzun önemi de yok ama bakın bu durumda, bu alemde. Yerin dibinde de görünüyor olsan sen yücesin. Bu alemi döndüren sensin. Nefs senin tüm taleplerin. Bedene giren her şey, çıkan her şey. Senin yaşamında gerekli olan her şey. Senin nefsinle olur zaten. Ve nefsinizi öldürün, nefsinizi yok edin, nefsinizi şu, nefsinizi bu. Birinin alanına girip zorlamadığınız sürece, birinin alanını rahatsız etmediğiniz sürece nefsinizin hiçbir suçu günahı yok. Yanlışı yok. Düzeltilmesi gereken bir şey yok. Nefs, nefis, nefis demek ben demek. Nefs kötü bir şey zaten değil. Nefsin olmasa sen ne yapacaksın zaten? Taş duvar olur oturursun ya da ne bileyim duygusuz, ruhsuz. Ne bileyim ne yapılır ki nefssiz burada? Nefssiz yaşam yok. Nefsin azı karar, çoğu zarar. Öyle bir şey.
Nefsini bilen Rabbini bilir. Şimdi bize biliyorsunuz nefsinizi e, ya öldürün derler ya da nefsinize uymayın derler. Ne bileyim bir şey derler. Şimdi nefsle sürekli bir savaşa girmemizi isterler. Böyle öğreniriz. Ee, örtünmek konusundan bahsetmiştik. Şimdi benim nefsim açık olmak isterken mesela ben kendimde ya da etrafımdaki gideri olan şey neydi? Ee, ya da etrafımızda öğrendiğimiz kapalı olmak, e, iyice kapanmak. Hatta onun artık dozları vardır. Yarı örtündü, biraz örtündü, tam örtündü, tesettüre girdi, öyle oldu, böyle oldu. Toplum içerisinde kendimize göre alanlarımızda e, belirli kademeleri vardır bu örtünmenin bile, değil mi? E, şimdi kimisi yaşmağı almayı da örtünme derken başına ya da yazma deriz, tülbent her neyse. Kimisi tamamen tesettüre girmeyi örtü olarak kabul eder ve çevresi de öyledir. Kendinin geçerliliğini öyle görür, öyle zanneder. Şimdi nefsi temelde ne dedi? Açık olmak istiyorum dedi kişinin. Ama doğrusu ne? Kapalı olmak. Hatta daha doğrusu ne? Onun kendine göre tesettüre girmek, değil mi? Şimdi bunu neden yapıyor? Nefsi ne diyordu? Açık olmak istiyordu. Ama diğer şekliyle nefsi ne diyordu? Doğru ne? Onu yap. İşte örtün, daha örtün, daha da örtün, daha da yap. Şimdi bu kendine göre doğruyu yaptı. Değil mi? Nefsini durdurdu. Nefsi açık olması istemesine rağmen o nefsiyle savaşa girdi ve dışarıdaki toplumun dediğini yaptı. Peki toplum ona ne öğretti? Sakın açık olma, nefsinin dediğini yapma dedi, değil mi? Şimdi bu topluma göre toplumun dediğini yapmanın aslında nefsinin dediğini yapmak olduğunu anlayamıyor, bilemiyor. Çünkü geçerliliği o. Toplum içine tutunması gereken hali o. Toplum ona ne dedi? Allah böyle istiyor dedi. Öğrendiği bir şey. Ve nefsi onu toplumdan soyutlamamak için, kendini bu alemde tutundurmak için nefsi kapan diyor, örtün diyor, topluma uy diyor. Neden? Çünkü dışlanmak istemiyor. Neden? Günahkar olmak istemiyor. Çünkü toplum ona diyor ki açılırsan günahkar olursun. İşte artık örneklerini siz daha iyi bilirsiniz. Yani topluma tutunmak için, birilerinin onayını almak için, toplum içerisinde toplumun dediğini yapmak için, kendisine uygun olanın bu olduğuna kendini kabullendirdiği için bir şekliyle, çünkü öyle geldi, öyle öğrendi, öyle duydu. Tıpkı uzaktaki Allah'a inandığımız gibi birilerinin uzaktaki Allah inancını bize verip de bizim de buna kendi kendimizi inandırdığımız gibi.
Ama bunu ne dedik? Ta başta konuştuk. Ben tek idim, değil mi? Önce bir Allah olgusu oluşturdum. Kendimden güçlü bir şey oluşturdum. Önce buna inandım. Sonra peygamber, sonra Kur'an falan, değil mi? Anla, hatır, hatırlıyorsunuz bunu. Bunun gibi ben bu alemde bu oluşu yaşayacaktım. Benim önümdeki diyelim ki duvar örtünmek ve ben bunu nefsimin doğrultusunda başkalarının dediğine göre hareket ederek yapıyorum. Kendi öz nefsim aslında açık olmak istiyordu. Benim önüme kapanmayı koymasalardı benim aklıma kapanmak belki aklımın ucundan bile geçmeyecekti. Nefsim bu. Ana nefsim bu. Bir de kodlanmış nefsim var. Kodlanmış Rabbim var, değil mi? Ana Rabbim açık olmak istiyor. Kodlanmış Rabbim geçerliliği olan, gideri olan nefsimi uygulamak istiyor. Dışlanmak istemeyen nefsim, egom. Tutunmak isteyen egom. Birilerinin dediğinin inancına girmiş olan egom. Putlarımı önüme koyup putlarımın dediğini yapan egom, nefsim. Şimdi ben putlarımın bana dayattıklarını yaparken nefsimin istediğini yapıyorum. Yine aslında. Çünkü o şekilde tatmin oluyorum. Geçerliliğim o. Giderim o. Uygun olan o. Doğru olan o. Ama benim doğrum değil. Benim doğrum açık olmaktı. Ama o nefsim sessiz kalıyor. Ve ben o nefsimi, o sesimi duymuyorum. Duysam bile üstünü örtüyorum çoktan. Çünkü onun gideri yok. Onu uygularsam ters görünürüm, görünürüm, yanlış görünürüm, günahkar görünürüm, toplumda giderim olmaz, anam sevmez, atam sevmez, ne bileyim çevrem sevmez, yanlıştır. Çünkü topluma göre yanlış. Benim de yanlışım oluyor ister istemez. Nefsini bilen Rabbini bilir. Şimdi benim nefsim açık olmak isterken ve ben bunu kabul edersem kendimi bilmez miyim? Ama bunu bilmiyorum ki. Bunu kabul edemiyorum ki. Çünkü biraz önce anlattım. Diğer taraftaki nefs halim ön plana geçti. Toplum baskısıyla oluşturduğum, Allah inancıyla oluşturduğum asıl nefsimi göremiyorum ki ben kendimi bilsem. Kendi arkamda dursam duramıyorum ki. Çünkü ben birilerinin oluşturduğu doğruların arkasında giderek hareket ediyorum. Nefsim benim böyle hareket ediyor. Ve asıl nefsini durdurmak, bu nefsini durdurmak. Asıl nefsini öldürmek, bu nefsini öldürmek. Dışarıdaki nefsi öldürmek. Kendi içindeki nefsi ayağa kaldırmakken sen dışarıdaki nefsi öldürmen gerekirken sen dışarıdaki nefsi, dışarıdaki egoyu şaha kaldırıyorsun. Ve zannediyorsun ki açık olmak istediğin halde bu nefsimden, bu şeytandan zannediyorsun. Hayır, asıl şeytandan olan senin dışarıda yarattığın şeytanlar. Asıl şeytandan olan istemediğin halde örtünmen ve bunu istediğini zannetmen. Çünkü sen topluma uyduğunun farkında değilsin.
Şeytanına uyduğunu bilmiyorsun, kendini görmüyorsun, kendin açık olmak istiyordun orada. Senin Allah'ın açık olmak istiyordu ama senin şeytanın kapalı olmanı istedi. Ve sen şeytanın dediğini yaptın, kendini öyle istediğini zannederek doğruyu yaptığını zannettin. Yine sen yine kendi şeytanına uydun. Bu bir örnek. Bunu siz kendi hayatınızda başka konularda da düşünebilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Sen bir topluma girdin, bir salona girdin, örnek veriyorum. üç beş masa var. Mesela bir düğün salonuna girdiniz. Bir boş, bir tane boş masada gözün bir sandalyeye ilişti. Dedin ki şuraya gidince şuraya oturayım. Gö-, oraya baka baka girdin ama sağdan soldan tanıdıklarını karşılaştın. Onlar senin yanına kolundan çekti. Nasılsın, iyi misin, hoş beş derken gel gel buyur canım yanıma otur dedi. Sen orada kime uydun biliyor musun? Sen kendini unuttun, emredenin eline düştün. Neden? Çünkü sana tatlı dilli yaklaştı. Buyur canım, buyur canım, hoş geldin, yanıma otur lütfen, şöyle böyle dedi. Senin kanına girdi. Sen orada kendi beninin seçtiği yeri unuttun, vazgeçtin. Buradaki şeytanının dediğini yaptın. Önce kendi şeytanın seni unutturdu. Daha sonradaki karşıdaki şeytanın emrini yaptın, yerine getirdin. Çünkü buradaki ben yerini belirlemişti. Sen bunu unuttun. Kendini unuttun yani. Kendi talebini unuttun. Bu bir örnek. Bu küçücük bir örnek. Bunu artık siz kendi hayatınızda yorun. Ya da sen aç değilsin ama birisi seni sofraya oturtuyor. Diyor ki buyur lütfen otur. Ya yemeyeceksin değil mi? Yemeyeceksin arkadaş. Orada senin iyiliğin için demiş, seni sevdiği için demiş, onu demiş, bunu demiş. Hiçbirisinin hükmü yok. Senin bedenine şeytan girdi. Senin nefsine girdi. Seni şaşırttı. Sana emretti, ye. Ama sen, senin bedenin, sen yemek istemiyordun. Tatlı dille girdi, değil mi? Lütfen tadına bak dedi, ikramım olsun dedi. Benim için ye dedi. Misafirperverlik için ye dedi. İkram için lütfen ye dedi. İkram kabul edilmez mi dedi. O dedi, bu dedi. Sen Allah için bugün <laughs> hani var ya, dikkat et, şeytan seni Allah ile kandırmasın. Tabii ki tatlı dille görünecek. Tatlı dille senin kanına girdi mi girdi. Sana emrini yerine getirtti mi getirtti. Sana emretti mi emretti. Dediğini yaptırttı mı yaptırttı. Bizim bugün kilo alma meselelerimiz, bilmem nelerimiz, şunlar bunlar. Böyle olmuyor mu? Sen bedenini kendin var ettin. Kendi bedenini olduran sensin. Kendi bedenine hükmü geçen sensin. Senden başka kimsenin sözü geçmez. Kimse hükmedemez. Ama hükmettiriyoruz işte bu şekilde. Kendimizde olmadığımız için.
Sen nefsini sev. Nefsin senin kötü değil. Asıl nefsinizi dinlemek var. Başkasının nefsinde hareket etmek yok. Sen gerçekten kendi nefsinin ne istediğinin eminliğinde olduğun zaman dışarının ne dediğinin hükmü kalmıyor. Ama işte o kendi nefsinin arkasında durabilmen için de senin kendini bilmen, kendi arkanda durman gerekiyor. Senin nefsin kodlanmış nefis değil. Kodlanmış nefslerinle hareket ettiğin zaman kendine zulüm ediyorsun. Ama farkında olmuyorsun. İşte biraz önce verdim ya örnek. Gideri bu, olması gereken bu, doğru bu diye yaptığın şey aslında senin doğrun değil. Sen toplum doğrusuna göre hareket ediyorsun. Çünkü geçerliliği o, konfor alanın o, uygun olan o, onun için yapıyorsun. Kendi nefsin için yapmıyorsun yaptığını. Başkasının nefsine göre hareket ediyorsun aslında ama bunun farkında bile olamıyorsun. Çünkü sen her zaman doğruyu yaptığını düşünüyorsun. Ama kendi doğrun değil, başkalarının doğrusu. Çünkü kendi doğrunu yaparsan zulme uğrayabilirsin değil mi toplum tarafından? Ama kendi nefsini yapmadığın için kendi kendine de ayrıca zulmediyorsun. Yeniden aslında zulmediyorsun da farkına varamıyorsun onun. Ve senin nefsin seni tekrar hesaba sok sokuyor. Diyor ki neden benim dediğim olmadı? Neden benim dediğimi yapmıyorsun? Bu şekilde dile gelir bir şekilde olmasa bile beden isyanını çekiyor. İsyan bayrağını gösteriyor. Nasıl gösteriyor derseniz, mesela senin belin ağrıyor, bir yerin ağrıyor, çok ağrıyor, bir şekilde ağrıyor. Sen buna göz yumuyorsun, kapatıyorsun, bastırıyorsun, gidiyorsun başkasının işini görüyorsun. Nefsine zulüm ettin. Ama öbür nefsin nasıl oluyor? Tarif için söylüyorum. Öbür nefs diye bir şey yok da. E, geçerliliği bu. Ne olursa olsun e, karşıyı çok seviyor, çok insani davranıyor, başkalarına kıyamıyor. E, kendisini e, ne diyelim e, zora da soksa başkalarını çok seviyor. Allah rızası için yapıyor. Şimdi sen burada nefsine mi zulmettin, Allah'ın dediğini mi yaptın? Senin Allah'ın aslında ne diyordu? Belim ağrıyor, otur oturduğun yerde diyor, değil mi? Git tedavini gör diyor ya da kendini dinlendir diyor, ne bileyim ne diyor. Senin Allah'ın aslında bunu diyor ama sen karşıdakine göre hareket ediyorsun. Allah'ın dediğini onu yaptığını zannediyorsun. Kendini ne olursa olsun başkasının dediğini yapmakla Allah'ın rızasını yaptığını düşünüyorsun. Nefsine zulmettiğinin farkında bile değilsin. Ve nefsin işte hesap sorucu olarak size yeter diyor, değil mi? Şimdi sen doğruyu yaptığın için gönlün bir taraftan mutmain, razı. Diyor ki ya tamam, ne olursa olsun ben Allah rızası için bir şeyler yaptım. İyi insan oldum, iyilik yaptım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Ama nefsin kendi zulmünün, yaşadığı zulmü sana atıyorum gece yarısı bir sızıyla seni uyandırdı. Yahut da e, Ne diyelim? Belini daha da ağırlaştırdı. Hâlbuki sen belki de o iyilikleri yaparken belki de benim sağlığıma Allah'ın faydası olur. Allah'ın rızasını yerine getirdiğin için belki de sana faydası olur. Senin belinin ağrısı bile belki de geçer, değil mi? Toplumda böyle de bir kanı var. İşte Allah rızası için yaptığı için Allah ona fayda da gösterir. Sağlığını eline verir falan. Hayır. Sen Allah'a zulmetmişsin ki zaten bedeninde. Sana Allah ne diye yardım etsin? Allah dediğin kavrama göre konuşursak. Nefsin hesap sorucu olarak sana yeter. İşte dediğim gibi istemediğin şeyi yaptığında fark edemediğin egon önüne geçip seni doğruyu yaptığına in-, ikna eder. Senin nefsini ön plana çıkarmana izin vermez. Ve sen kodlanmış nefsinle, kodlanmış egonla, kodlanmış Rabbinle diyelim, doğrularını yaparak hareket ettiğinde kendi nefsini görmezlikten geliyorsun. Nefsin her zaman hesap sorar. Neden benim dediğim olmadı diye, ama biz onu duymayız. Çünkü dedim ya, sen iyilik yaparak doğruyu yaptığını zannettiğin için nefsinin sesini duyman mümkün değil. Çünkü onun dediğini yapmak zor. Nefsinin dediğini yaptığın zaman, e, yattın kaldın, e, gittin doktora gideceğim dedin, gitmedin. Onları yapmak zoruna gitti. Çok canına git, geçmediği sürece. Ama başkalarının dediğini yapmak kolay. Neden? Ne olursa olsun iyilik yapıyorsun değil mi sonuçta? Ama nefsinin sesini kıstın. Diğer şekliyle nefsin harekete geçiyor. Egosal tatmin yaparak harekete geçiyor. Oradaki nefsini susturuyorsun. Allah'ın dediğini susturuyorsun. Diğer şeytani nefsin diye öyle artık anlatmak için söylüyorum. O nefsinin dediğini yapıyorsun ve bundan büyük bir hoşnutluk duyuyorsun. Allah'ın dediğini yaptığını zannediyorsun iyilik yaparak. Ben bunu şöyle söylüyorum. Şimdi, e, hepimizin çocukları var değil mi? Hemen hemen bir ya da iki, üç neyse var. Şimdi sen kendini de bir çocuk olarak gör. Kendini de bir çocuk olarak gör. Emsal çocuklarını emsal bir çocuk olarak gör. Ve onları kardeş olarak düşün. Kendi çocuklarınla kendini, kendi çocuk halini kardeş olarak düşün. Şimdi bizim için öncelik neydi? Hep çocuklarımızdı değil mi? Şimdi kendini çocuk olarak koy. Kendi çocuklarınla kendi çocuk halinin arasındaki farka bak. Şimdi sen kendi çocuk halini ön plana almıyorsun. Kendi çocuklarını ön plana alıyorsun. Ve senin çocuk halin sana sürekli diyor ki neden benim dediğim olmadı? Neden onun dediği oldu? Neden beni susturdun? Değil mi? Çünkü biz çocuklarımıza kıyamayız. Ama kendi çocuğunun sesi çıkmaz. Niye? Onu susturabildin çünkü.
Vurdun ağzına, susturdun. Ama kendi çocukların senin için daha önemli değil mi? Kendi hâlindeki çocuğunu susturabiliyorsun. Ona sözün geçiyor ama diğerlerine sözün geçmiyor. Neden? Çünkü toplumsal hâlde çocukların senden daha değerli. Çocuklar ne derse o olur. Örnek olarak söylüyorum. E, kendine kıyıyorsun, çocuklarına kıyamıyorsun. Ama işte nefsin dediğim, kendi nefsin ortaya çıkıyor. Diyor ki, ben de şunu istiyordum, beni savunmadın. Ben de bunu istiyordum, benim dediğimi yapmadın. Ben de çocuktum, ben de çikolata istedim ama misal. Bana almadın, onlara aldın. Ya da önce bana vermedin, gittin ona verdin. Nefsin hesap soruyor sana. Ama sen onu görmezlikten geliyorsun. Çünkü sen kendini görmüyorsun. Kendini hesaba değer görmüyorsun. Kıymeti vermiyorsun. Ama işte sendeki çocuk her zaman dilde. Önce bendim diyor. Önce ben. Ben de çocuktum diyor. Bunu örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Sen kendi çocuklarını, kendi çocuğundan, kendi çocuk halinden ön plana aldığın anda senin nefsin seni sürekli hesaba çekecek. Ve çekiyor da. Biz göremiyoruz. Toplum içinde de öyle. Şimdi sen çocukların için koşturuyorsun bir şeylere. E kendin de aynı ona benzer çocuk halini olarak düşün. Sen de şunu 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 şöyle istiyorsun, böyle istiyorsun. Ama kendini hiç ön plana almıyorsun. Hesap soruyor aslında da sen yine dedim ya zaten o talebi bulunduğunda sen onun kafasına vurdun. Ama çocuklarını ön plana çıkardın. Diyelim ki sen hasta demiyorum bak, bu örneklerle kolay oluyor. Hasta falan değilsin, tamam mı? Sen bir küçük çocuksun. Senin diğer çocukların da kendine göre bir çocuk. Bunlar kardeş diyelim. Şimdi senin halindeki çocuk halin hiçbir sebebi yok. Diyelim ki parka gitmek istemiyor. Tamam mı? İstemiyor diyelim. Ama diğer çocuklar gitmek istiyor. Şimdi gitmek istemeyen bir çocuk var. Gitmek isteyen çocuklar da var. Şimdi sen kendini susturur, bastırırsan, kendi çocuk halini bastırmak kolay değil mi? O zaten o gitmek istemiyor, sorun değil. Sustu zaten. Ama diğerleri tutturdu, gideceğim de gideceğim, gideceğim de gideceğim. Ve zaten sen onlara kıyamıyorsun değil mi? Aldın gittin. Ama buradaki çocuk diyor ki ben gitmeyecektim. Ben istemiyordum. Beni de ko-, tabii ko-, susturmak da kolay çünkü o gitmek istemiyor. Onu susturmak kolay. Onu koydun gittin evde. Çocuklarla sen bir oldun gittin. Ama o soruyor. Ben de seni istiyordum yanımda diyor. Niye gittin? Ben istemiyordum senin de gitmeni. Yani diyor ki ben gitmek istemiyordum. Beni götürdün zorla. Ben istemiyordum diyor. Yani sen kendindeki benini dinlemedin. Dışarıdaki benini aldın gittin. Onların dediğini yaptın. Diyeceksiniz ki yapmayacak mıydın? Yapmayacaktın. Çünkü kendi benin istemiyordu.
İlla hasta olması, şu olması, bu olması gerekmiyor ki. Ki bizler zaten hastalık, ustalık öyle şeyleri dinlemeyiz ki. Biz zaten koşa koşa gideriz. Hastalık mastalık dinlemeyiz biz. Yeter ki ayakta durabilelim, değil mi? Gözümüzü kapatır gideriz biz her yere. Yeter ki onun dediği olsun, bunun dediği olsun. Ama sen, sen gerçekten istiyor muydun? Ve diyeceksiniz ki onların dediğini yaparak işte, eee, her şey o- olmuyor. Çünkü sen kendi hakkına girdin ya. Sen kendini nasıl susturduysan o çocukları da susturacaktın. Sen nasıl bazı şeylere razı olduysan o hani eve susturup o susturdun gittin ya. Onu nasıl dinlemedin? Nasıl susturdun? Nasıl kafasına vurdun? Nasıl Allah'ı dinlemedin? Diğerlerini de işte onu susturduğun gibi, o Allah hâlini küstürdüğün gibi, o Allah'ın dediğini yapmadığındaki gibi, orada Allah'a karşı nasıl isyan ettiysen, nasıl dinlemediysen asıl orada seni zorla götürenlere karşı yapacaksın onu. Ama biz orada ne yapıyoruz? Görevimiz bu diyoruz. Uygun olan bu diyoruz. Hayır, önce sen. Sen gönüllü ol, dağları devir, önemi yok ama gönüllü olmadığın bir noktada sen başkaları için hangi dağları devirirsen devir, hükmü yok. Nefsin sana bunun hesabını soracak. Ne yapacak? Mesela çocuklarla gittin, çocuklar ağlayacak, tepinecek, kıracak, yıkacak. Onun hesabını soracak sana. Çünkü sen için için gitmek istemiyordun.